Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer B R D R kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşamalı kasmaya devam ediyoruz ama tam kayda girecektim arkadaşlar. Bakın tam kayda girecektim. Çıkana bakın.
<laughs> Apply cold water to that burn.
Bunu çıkardım.
No, seriously, get it checked.
Arkadaşlar tam kayda girmeyi planlıyordum. İşte iki tane karakter eksiğimiz kaldı bu arada. Yani bakın arkadaşlar sadece bunu istiyordum, çıktı ama videosu çıktı.
<laughs> Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
İyi mi? Değil tabii ki de. Videonun içinde çıkması lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu konuyu biraz boş verelim. Biz aşamalı kasmaya geçelim bence. Hop. Şimdi elmas kapmaca gelmiş. Elmas kapmaca ben Edgar seçeceğim. Bu arada Edgar'da da çok güzel kostüm çıkardım. Şimdi maçta görüyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar kostüm yani çok iyi bir kostüm.
Here to save you again.
Bence. Ben elmas almaya gidiyorum.
Giving angelic angst.
Öleceğim. Öleceğim ki elmasla ben daha öleceğim.
That was so epic.
Fake attım adama. Elmasla elmas. Ben öleceğim. Hop öldürdüm. Tamam. Biz çok iyiyiz şu anda arkadaşlar şu an. Hemen Armut öldüremedim ki elmasımız gitti. Oha bizimki Tara da ölmüş.
Lethargy flows through me.
Ben bir dakika arkadaşlar, şarjım doldu. Öldüreyim ben hemen şunları.
Giving angelic angst. Angel break,
Ah, Tara öldür. Öldür Tara. Hadi Tara.
I'll wing it. Literally.
Neyse.
Metaverse.
Gidiyorum arkadaşlar. Ben Mortis'i öldürdüm ya. Mortis nerede? Mortis.
Giving angelic angst.
Mortis yok arkadaşlar. Heh. Tamam arkadaşlar şimdi Mortis yok. Öldürdüm.
Light work.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Gelin gelin. Hadi. Evet arkadaşlar ilk başımızı yeneceğiz büyük ihtimal. Ölmem ki.
Here's a miracle here.
Fake attım.
Hop hemen kaçıyorum arkadaşlar. Ki bir beğendik maçı arkadaşlar. İyi maçtı bu arada. yedi kişi öldürmüşüm ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada maç kazanıp serisi kazanma şey gelmiş. Farkında değilim ben ama biz devam edelim bence. Elmas kapmaca. İyi. İyi. Elmas kapmaca ben yine de seçeceğim. Aynı harita mı? Bakıyorum aynı harita mı? Yok aynı harita değil ama. Ha, yine de yeneriz bence. Bu da randomlarla giriyorum fark ettiyseniz. Oynayabileceğim bir arkadaşım yok. Hepsi bir takımda bir çift hesaplaşma oynuyor. Ben de onları çağırmadığım için çift dolu olduğu için olmuyor.
All right, who needs divine intervention?
Neyse.
Okay, challenge accepted.
Hemen elmaslara gidelim arkadaşlar. Hadi.
There's a miracle here.
Uy. Fake'e gel. Yoksa sorun da olmuyor ki. Bibi of vurdum ya. Yapma kaç. Bizim Feng ya hiçbir şey yapamıyor.
Through me. I'm too angelic for this.
Tamam Spike'ı Spike'ı rahat öldürürüm bence. Ya Bibi. Bibi ya.
Too, you know.
Bibi geldiği için hiçbir şey yapamadım.
Another day, another demon. Whatever.
Neyse. Aha.
Divine too, you know.
Öldürdüm Baz'ı ya. Gidip Baz'ı öldürün Akif. Akif hadi öldürürsün Akif.
Another day, another demon.
Feng hadi.
Whatever.
Aha öldürdüm. Öldür öldür ben öldürdüm ya. Bak şarkıcı da bu şarkıcı tamam. Etraf da daha rahat dönüyor.
Tears.
Neyse. Bizim Feng'in öldü. Abi olmam ki. Ben şimdi can dolamadı ki ya. Yok. Geldik ya bu maçı büyük ihtimal. Neyse.
Whatever. Ruining my beautiful
Üçüncü birden donduruyor ya. Ay Primo ne yapıyorsun? Ya. Ya bir itmese arkadaşlar bu maçı net kazanmıştık ama. Neyse.
Wow, so much heat!
Hmm. Eh. Neyse şimdi hemen. Oy. Ya yine elmas kapmaca. Full elmas kapmaca elmas kapmaca. Bir savaş topu yaksın ya. Bu da bence aşamalı ya da çift hesaplaşma tek hesaplaşma falan eklememiz lazım. Bence daha güzel olur. Neyse. Hmm.
All right, who needs Divine intervention.
Ah. Yemem lazım.
Could use a miracle here.
sekiz bit öldürdüm. Ben öldüm ama.
Goodbye.
Ben niye atladım ki onlara? sekiz bitin yükü yoktu zaten. Yük mü?
Smite first, complain later, I guess.
<laughs> Yük değil elmas ya. Tamam ben Emzi öldüreyim.
For this.
Oy. Vallahi kaçıyorum. Ben kaçtım, kaçamadım ya.
I'm grounded now.
Kaçamadım, adamın üstüme gidiyor.
Okay, challenge accepted. I'll wing it. Literally.
Frank ne yapıyorsun? Gidin Leon'u öldürün ya. Leon nerede? Aha. Aldım ben elması.
This is ruining my beautiful.
Ya yuh yuh Emz ya.
You've met your divine match.
Neyse. Hadi Frank, hadi Frank, hadi. Timmy. Timmy.
Giving angelic
Gidiyorum Emze. Emze öldürdüm be. Ben kaçar. Ben burada kalıyorum arkadaşlar. Gelmeyin, gelmeyin. Ah.
Use a miracle here.
Yes. Kaçırdım, ucu ucuna yendim. Ucu ucuna yendik ve Eee Ender.
Miracles do happen.
Her zamanki gibi Ender çıktı arkadaşlar. Sıcak bölgeye. Sıcak bölgede Edgar her şey uygun ya. Ben yine Edgar seçiyorum ya. Neyse. Hmm. Spike, Dynamike. Spike iyi gider de. Hayır, Spike iyi gider ama Dynamike iyi gider mi bilmem. Spike iyi gider. Tamam. Maç başı. Bakalım. Hmm.
Guess I have to be heroic.
Hmm. Oy Dynamike'ımız zıplaya zıplaya gidiyor. Oy Dynamike. Hop. Bu mermiden kaçarım ben burada. Hop. Hop.
Use a miracle here.
Hiçbirinden kaçamadım. Oy. <laughs> En zor öldürecek adam Dynamike iki kere öldürdü Frank'i. Tamam. Atlamıştım ama zaten süper otomatik olduğu için pek sıkıntı değil.
Angel tears.
Oha ne oldu? Hayır, çok iyi adamlar geldi bu arada.
Tamam öldürdüm. İlk defa bir adam öldürdüm. Hop bunu öldürdüm.
Guess I'm grounded now.
Öldüm ya. Neyse geliyorum ben.
Smite first, complain later, I guess.
Tamam. Hmm.
Angel tears.
Ben kaçar. Frank süper alacak. Frank süper alacak. Dodge'a. Dodge'a in. Aynen. Tam Frank öldü. Frank öldü. Frank de öldü.
I'm so...
Tamam.
I'm too angelic for this.
Tamam. Yani arkadaşlar bu maçı da iyiyiz.
Maximum aura points.
Abi bir tanesi de ismi. Süper Ender arkadaşlar. Hadi efsane çıksa ne güzel olur ya. İki tane vereceğiz. Ha, on iki. üç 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 üç. Neyse, aa öldürelim. Piper seçeceğim. Piper seçmesinler. Hop. Hop Piper seçtim. Da Piper'ın aksesuarı kötüymüş ya. Ben daha güzelini buldum. Onu kullanırsam büyük ihtimalle ben daha iyi oynarım. Edgar seçti ya. Şey Edgar seçti. Ödül avında Edgar seçti arkadaşlar. Saçma yani biraz. Biraz saçma. Neyse.
Give me some sugar.
Hop gidiyorum. Bizim Edgar oynamıyor arkadaşlar, evet. Tamam. Be Belle'yi öldürdüm.
Bless oh my stars.
Ben de öldüm ama. Hadi.
This ain't my first rodeo.
Hadi. Edgar öldür. Bravo Edgar. Bakın onun aksesuarı da iyi.
Oh my stars.
Hmm. Dayanak bir üç bin iki yüz bir bin altı yüz vuruyor.
Give me some sugar.
Onun olayı ne ya? Ama bizim Leon da öldü. Ben ödül avında pek iyi değilim ki.
Stars. I'm sugar and spice.
Baksanıza. Herkes ölüyor. Uy, oha.
Me, I'm done.
yedi bin beş yüz hasar vermiyor ki, benim dayanmak max. Pek şarjım da var. Ben de vermiyor arkadaşlar.
Well, I
Bu da arkadaşlar Dynamite'ı öldürürsek var ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Uy, bu maç bizde. Bizde. Edgar gittin öldün ya. Sıfır hasar vermiş. Sıfır kişi öldürmüş bir de. Aslında o bug da olabilir.
Wow, so much heat.
Ha aynen bu bug verdi. Çünkü kişi öldürmüştü. Oyuna bir ara bug geldi arkadaşlar. Düzeltemediler. Neyse ben ne, neyi seçeyim? Edgar seçiyorum. Yes. Fred'den önce seçtim. Ha ha ha. B'yi seçsene B'yi.
Ay, çok komiyim ya. Neyse. Aa, maça giriyoruz.
Another day, another demon.
Bu arada kostüm güzel mi arkadaşlar?
Whatever.
Yorumlara yazın. Keşke e, Karamel Kedrak çıksaydı ya.
For this. I hear angels sing.
Ah be.
You've met your divine match.
Hayır. Burada bomba var. Biliyorum ya.
Angst. Halo.
Ya ama biri, biri var arkadaşlar ya. Neyse ama.
Ugh, guess I have to be heroic.
Neyse. Çok fena öldürüyorlardı beni. Toshiba öldüm Toshiba. Ulan Toshiba. Toshiba değilmiş. Toshiba diye adam yok mu? Ben Toshiba diye okumuştum. Neyse. Ya Bibi. Bibi.
Halo and goodbye.
Gidin Bibi'yi öldürün. Bibi. Bütün elmaslar Bibi'de. Yedi tane elması var ya.
Here to save you. Again.
<laughs> Kaç tane bomba bıraktı bu.
Are you angelic for this?
Bunda hiper şarjım var ya. Attı hiper şarjını. Doyamam. Her tarafta bomba var ya.
Angel tears. I guess I'm grounded now.
Öldürdüm. Öldürdüm bayağı kişi, hadi. Siz de iyisin. Gir. Gir. Vur gir.
Smite first, complain later, I guess.
Gir hadi. Aferin gir sana. Ne dönüyor ya.
For an angel's you know.
Ya bir de ama arkadaşlar bakın. Durdu. Çat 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 yaptı ya sadece. Yani bizim gamer oynamamış bile. Sıfır sıfır kişi öldürmüş. Altı kere ölmüş adam ya. Neyse. Sıfır e, gitti, ikisi de topçu seçti. İkisi de dokuz level mi? Arkadaşlar yok ya, bu maçı yenemeyeceğiz. Bu maçı yenemeyeceğiz ama ben de direkt seçtim, elimden geleni yapacağım. Neyse. Maç yapalım.
Divine lethargy flows through me.
Tamam, ortaya kaptım ben.
There's a miracle here.
Bu artık saçma bir seçim. Şeyi bitti Skin. O melek şeyler bitti.
I'm so blessed.
Sik yani artık kötü karakter oldu. Hem bir şeye girince Tik güzel oluyor. Olmuyor hiç güzel bir karakter olmuyor arkadaşlar.
I'm Joanna for this.
Net yani. Eminim. Ben bir yaptım. Öldürdüm beni. Orada adam var. Kara melek Edgar mı? Nasıl çıkarmış ya Kara melek Edgar? Bana niye çıkmadı?
This is ruining my beautiful aura.
Of.
I'm so out of this world.
Ya neyse.
Smite first, complain later, I guess.
Gel oğlum. Emojimizi de atalım şöyle. Hemen ikisini öldürüyorum. Tamam. Ölmedi ya. Bize sendin mi var?
Smite first, complain later, I guess.
He, bunlar karşı takım. Oy, öldürdüm.
Winning's my divine calling.
Tamam arkadaşlar, bu maçı yendik. Neyse. Resmen kendi başıma oynamışım arkadaşlar.
Wow, so much heat.
İşte bir tane sayacağımız var, açayım. Ender yani. Her zaman. Bu arada Kadir'in Chester'a gidiyor. Chester'ı iyi bir karakter mi yorumlara yazın. Bence iyi. Maçlarda yorum Clancy pek iyi değil ya. O soygun. Burada Chuck olabilir ama. Chuck. Chuck'ın benim dokuz level, tamam. Chuck'ı seçiyorum. Bekleyin. O belli Belle'yi seçti. Kanka. Oha. Kanka senin seçebileceğin hiçbir şey yok ki. Sen nasıl aşamaya girdin? Sana ya adam bak şeyi falan seçseydi. Sandy falan onlardan seçse yine iyiydi. Yine Ufuk. Bu haritada şey Piper. Piper iyi. Tamam, Edgar da belki iyi gidebilir bu haritada ama. Bu kankamızın hepsi bir seviyor mu? İkisi de yakından seçti ya. Yenemeyeceğiz ama büyük ihtimal ama yeneceğiz ya. Yeneceğiz büyük ihtimal. Neyse.
This ain't my first rodeo.
Hop. Bizim bizim Fang oynamıyor. Her zamanki olan şeylerden arkadaşlar. Oha oha. Bu paralı.
Goodness gracious.
Ya bizim adam oynamıyor ki arkadaşlar. Net yenildik ya. Heh, oynuyor.
Bakalım. Hayır. Hayır ölme. Çok mantıksız seçimler yaptılar zaten ya. Ulan gitti atladı ya.
I'm sugar and spice.
Resmen arkadaşlar ölmek için atladı direkt. Gelme. Hayır.
Well, I do declare.
Ne yapayım ki arkadaşlar ya. Kendi başıma oynadım orada ya. Orada yalnızım.
And the burning continues.
Ben niye karaktere bastım ki? Neyse. Tamam. Bugünlük bu kadar aşamalı kasabildik. Yani bu gidişi yirmi lira falan anca böyle. Bu kadar kasabildik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.